Merhaba arkadaşlar. Benim adım Nilgün Taner. Yaklaşık 14 senedir Almanca öğretmeniyim ve bu işi iyi yaptığımı iddia ediyorum. Hatta öğrencilerim de öyle söylüyorlar ve size harika bir eğitim seti hazırladık. Bu ne demek? Evinizin rahatlığında elit görüntülü Almanca eğitim setiyle bol bol tekrar yaparak her an elinizin altında, her an çalışma yapabileceğiniz nefis bir setiniz var. Bu ne demek? Almanca öğrenmeye ihtiyacınız var. Bunu en kısa sürede ve en pratik biçimde vakit kaybetmeden, bir yerlere yetişmek zorunda kalmadan yapmak zorundasınız. Harika bir yöntemi tercih ettiniz. Çünkü en son teknolojiyle donatılmış bu eğitim setiyle inanın bana çok başarılı olacaksınız. Şöyle genel geçer bir kural vardır. Almanca çok zor, çok kaba. Hayır değil arkadaşlar. Benimle değil. Benimle Almancayı çok pratik şekilde öğrenebileceksiniz. Bu doğru ama sizden istediğim bazı şeyler de var. Nedir bunlar? Bir defa öğrenmek için okuyabilmek, söyleneni tekrar etmek, tamam bunlar çok önemli ama daha da önemlisi bunları pekiştirmek amacıyla mutlaka not almalısınız. Sadece Almanca öğrenmek amacıyla sadece bu dersi ayıracağınız bir defteriniz olmalı. Harika bir şekilde not tutmalısınız. Ancak bu şekilde başarılı olabilirsiniz. Bir diğer madde de şu, öğrendiklerimizi pratiğe dökmek açısından herhangi bir arkadaşınız ya da eğer çalışıyorsanız Almanya ile bağlantılı bir iş yerinde örneğin çok gerekli olur. Mailleşmeyi örneğin bu dil üzerinden yapmaya çalışın. Bu belki başlarda biraz zor olabilir ama inanın bana zamanla siz de buna çok rahat alışacaksınız. Bu şekilde başarılı olacağınızdan son derece eminim. Almanca öğrenmek için bir kursa gitmeniz gerekecek. Belki de bu diğer bir yöntem. Ama bunu da biliyorum. Kursa gitmek zorunda olduğunuzda, atıyorum çalışıyorsanız eğer mutlaka bir vakit ayırmanız gerekiyor kursa gitmek için, ardından dönmek için. Akşamlarınız ya da hafta sonlarınız kurslarda geçecek. Ayrıca aklınıza takılan bir şey hocaya belki sorarsınız. Diyelim ki bir sonraki derste yine sordunuz. Ama üçüncü, dördüncü defa sormanız artık belki yanlış anlaşılır düşüncesiyle vazgeçebilirsiniz. Bunda öyle bir şey yok. İstediğiniz zaman başa alıp tekrar ya o konu neydi dur bir bakayım dediğinizde hemen o konuya tekrar bakabiliyorsunuz. Bu şekilde harika bir imkanınız var elinizde ve size en büyük tavsiyem bol bol tekrar yapın arkadaşlar. Tekrar yaptıkça inanın bana burada verdiğimiz derslerin harika şekilde pekiştiğini siz de görebilirsiniz. Arkadaşlar bu eğitim setimizde hangi konulara değindik? Ben size sıfırdan Almancayı anlatmaya başladım. Alfabeden başladım ve oradan orta seviyeye kadar geldik. İleri seviyeye de giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi ilk dersimize başlayalım dilerseniz.
Merhaba arkadaşlar. İlk konumuz alfabe. Alfabeden başlıyoruz. Bütün dillerin temelinde olduğu gibi. Harfleri size tanıtmak istiyorum öncelikle. Das Alphabet. İlk harfimiz Türkçe'de olduğu gibi A. Çok farklı değil. Farklı olan harfleri yanlarına yazmak istiyorum. B, T. Farklı olduğu için yanına yazmak istiyorum. Nasıl okunuyormuş harf? T. T, S, E harflerinin peş peşe okunması gibi. T, D, E, F. Türkçeden farklı olduğu yön neresi? Hemen fark ettiğinizden eminim. F diye okunmuyor. F. G, H. <clears throat> Türkçe alfabede H diye okunuyor ama Almancası H. I. Almanca'da I harfi yok. Sadece I var. J. Harfin okunuşu J. Bizim bildiğimiz Japonya'nın J'si ama harfin okunuşu J. Sözcüğün içine geçiyorken sadece Y harfini, Y sesini duyuyorsunuz. Buna bir örnek verelim. <clears throat> Örneğin evet sözcüğü ya. Ja diye mi okuyorum? Hayır. Ya. Sonraki harfimiz K. Ama Türkçe alfabede K diye okunuyor. Almancası K. Sonra L. Ama L değil. L. Ardından M. Daha sonra N, O, P, Q, R. R harfi Almanca'da var gibi görünüyorsa da aslında yok. Mümkün olduğu kadar R harfi sözcüğün içinde geçiyorsa yumuşak G gibi geçin. Sadece öndeki sesli harfi uzatın. Buna bir örnek vereyim. Örneğin Almanya'nın en kuzeyindeki, hemen hemen en kuzeyindeki kent hangisi? Hamburg. Bizim bildiğimiz ve duyduğumuz anlamda. Ama esas okunuşu nedir? Hamburg. Hamburg. R'yi duydunuz mu? Hayır. Yumuşak G gibi sadece U'yu uzatıyorsunuz. Hamburg.
S. Bir sonraki harfimiz T. Sonra U. Bir sonraki harfimiz. O kadar çok şahıs zamiri var ki bunun içinde. Bir tanesi ben. Nedir? Bu elimde kalemi uzatıp size veren kim? Benim. Okey. Ich gebe. Ha, kime bu kalemi uzatıp veriyorum? Sana mı veriyorum? Yok, hayır, sana vermiyorum. Size. Beyefendi ya da hanımefendi. Ihnen, ha, Stift. Das ist der Stift. Ha, demek ki nedir? Artikeli der olan bir nesne var. Şimdi şurada datif söz konusu. Burada akuzatif söz konusu. Burada da nominatif yalın halde, yani ben. Geben ya da nehmen fiili, hatta birazdan onu da yapalım. Birisine bir şey vermek ya da birisinden bir şey almak fiilleri bir sürü şahıs zamiri gerektiriyor ve ismin pek çok halini maalesef değiştiriyor. Du gibst, mesela sen oradaki çocuğa, dem Kind ne veriyor olabiliriz? Bir dondurma verelim. Ein Eis. Du gibst dem Kind ein Eis. Ha, was ist Kind? Kind çocuktu. Peki çocuğun artikeli neydi? Çocuk deyince kız çocuk, erkek çocuk, ya ikisi de olabilir. İşte bakın gördünüz mü? Artikeli das olan, yani cinsiyetin önemli olmadığı bir isim ve bir kişi. Bebek de öyleydi değil mi? Onun da artikeli das'tı. Jetzt, du gibst dem Kind ein Eis. Sen ne yapıyorsun? Çocuğa bir dondurma veriyorsun. Buradan çok kolaylıkla dondurmanın ya da buz anlamındaki Eis sözcüğünün artikelini tahmin edebilirsiniz. Eğer artikeli die olmuş olsaydı E olacaktı sonunda. Var mı? E bakın yok. Die değil. Artikeli der olsaydı akuzatif halde derler ilk yaramazlığı yapıyordu. Hani derler N harfine dönüşüyordu ya. E, N de yok. O zaman artikeli ne bunun? Das. Das Eis. Dondurmanın artikeli das. Peki. Du gibst dem Kind ein Eis. Biz, wir geben, biz öğretmene ne veririz öğretmene? Hediye verelim. Wir geben, bu öğretmen. Arkadaşlar bu derste Perfekt nedir? Geçmiş zaman.
Birkaç saniye önce geçmiş, bitmiş bir olay da olabilir ya da yıllar evvelsi de olabilir. Sadece olayın bitmiş olması gerekli. Atıyorum şu anda kapı çalmış olsa, aa kapı çaldı deriz. Birkaç saniye önce gerçekleşen bir şeydir ama olayın bitmiş olması önemlidir. Bunun adı Perfekt. Hem de bu derslerimizde buraya kadar neden hiç geçmiş zaman öğrenmiyoruz diye sormuş olabilirsiniz. İşte Perfekt'le başlayalım şimdi arkadaşlar. Geçmiş zaman. Türkçedeki dili geçmiş zaman gibi düşünebilirsiniz. Olayın sadece bitmiş olduğunu gösterir. Biten bir olayı anlatmak için kısa süre önce genellikle. Perfekt nasıl yapılır? En basit fiili mesela wohnen, bir yerde oturmak. Wohnen fiilini ele alalım. Şu anda şurada oturuyorum nasıl derim? Ich wohne. Gerektirdiği prepozisyon hangisiydi arkadaşlar? Ich wohne in Bakırköy. Ich wohne in Bakırköy. Bu şu anda oturuyorum. Şu an, şimdiki zamanı hep yaptık bugüne kadar. Ama Bakırköy'de oturdum demek için ich habe in Bakırköy gewohnt. Ne oldu? Fiili sona attım. Biraz da bir şeyler ekledim içerisine. Bir önüne GE takısı ekledim. Sonuna da T geldi. Şimdi bir bakalım. Ich komme zur Party. Ich komme zur Party. Partiye geliyorum. Bu şu anda gerçekleşen. Ha, partiye geldim nasıl diyeceğim? Ich bin zur Party gekommen. Ha, yine komm fiili bir şekilde biraz var içinde. Aynı wohnen fiilinin kökü içerisinde olduğu gibi ikisinin de önünde GE var. Ama biri T ile bitiyor, biri EN ile bitiyor. Şimdi onların neden öyle olduklarını görelim. Bir de yardımcı fiile ihtiyacım var. Birinde habe kullandım, birinde de bin kullandım. Bunlar da değişecek. Habe ve bin hangi fiilin birinci tekil şahıslarıdır? Haben fiilini eminim biliyorsunuz. Anlamı vardı zaten. Olmak fiilinin de anlamı vardı. Mastar haldeki görünüşü sein, yani olmak. Biri sahip olmak, biri de sadece olmak. Neydi şahıslara göre çekimi? Ich, du, er, wir, ihr, sie. İdevis. Bunu böyle yapıyorum artık çünkü bu bildiğiniz bir şey. Ben, sen, o, biz, siz, onlar diye şahısları sıralıyorum. Hep ilk harflerini aldım. Sahip olmak anlamındayken çekimi böyleydi.
Du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt und sie haben. Bu zaten haben fiilinin bildiğimiz çekimiydi. Sein fiilinin aslında çok baştan beri bildiğimiz çekimi neydi? Anlamı olmak iken ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid und sie sind. Anlamını bildiğimiz bu fiiller şimdi perfekt zamanlar olmuş oldular. Yardımcı fiillerimiz haben ve sein. Yardımcı fiil diyorum çünkü bunların gerçek anlamını kullanmıyoruz. Yani haben neydi örneğin? Ich habe einen Stift oder ich habe eine Bluse. Sahip olmak anlamını tamamen yitiriyor. Ne zaman? Perfekt zamanda yardımcı fiil olduğunda. Çünkü ich habe in Bakırköy